Promosyon parasını kredi borçlarında kullanmak câiz mi?
Daha önceki derslerimizde de defalarca ifade ettiğimiz üzere kişinin almış olduğu promosyonu kendi şahsında kullanması ya da onu bir şekilde kendi menfaatine yönlendirmesi caiz değildir. Bu sebeple yapması gereken bunu AM'ye tahallük eden bir yere ya da ihtiyaç sahibi kendisine zekat verilebilecek, kendisinin zekat verebileceği birine bu parayı tevdi etmesi, bunu vermesidir. Kendisinin kredi borcunu bununla kapatabilir mi ki soruda bu ifade ediliyor. Ve bu kendisine yönelik bir menfaat olacağı için elbette bunu yapması caiz değil. Ancak burada şöyle bir ayrıntıya gidebiliriz. Kredi borcu dediğimiz zaman kişi bir bankadan kredi çekmiş, ana parası var, bir de artı faizi vardır. Tabii bu işi yapmak caiz olmamakla beraber ana borcunu burada mahsupleşmesi uygun değil. Ancak o bankaya faiz olan bir borcu var ve aynı banka kendisine promosyon veriyorsa bunu mahsupleşebilir. Yani A bankasına işte 3 lira faraza kredi borcu var, faiz borcu var. O bankada kendisine 1 lira promosyon veriyor, onu oradan mahsupleşmesi mümkün olur. Ama A bankasına olan kredi borcunu B bankasından aldığı promosyonla ödemesi kendisi bundan fayda temin etmiş olacağı için caiz olmaz.